Let the darkness take control.
İyi günler. Bizim bir din projemiz var da bir soru sorabilir miyim sana da hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın? Amına korum.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Efsane ötesi bir video ile tekrardan karşınızdayım. Gençler biliyorsunuz e, altı tane şey gösterdik. yedi günlük giriş e, aşaması biliyorsunuz. altı tanesini gösterdik. yedincisini gösterin dediniz ve yedincisi sınırsız bir silah olduğunu söyledim. Ve biraz sonra ekranda olacak. E, daha geçmemiş iken E, videomuza bir like atıp abone olup birkaç güzel yorumlarda bulunursanız beni çok mutlu edersiniz. E, gençler fazla uzatmayacağım. Biliyorsunuz gençler, birinci gün bize verilen hediyemiz M P kırktı. Tek tek sırayla gidelim. Yedinci günde hemen söyleyeceğim. Ekranda gördüğünüz gibi tek tek sıralayacağım hepsini. Çünkü artık yedi tanesi de doldu. Hepsini tek tek göstereceğim. Birinci gün ekranda gördüğünüz M P kırk hayalci sinek. Yani gerçekten güzel bir silahtı, göstermiştim size desenini. yedi günlüğüne kullanabiliyorsunuz. Tabi yeni gelen arkadaşlar eğer bilmiyorsanız bu ödüller gençler oyuna bir hafta boyunca girmediğiniz zaman tekrardan giriş yaptığınızda sizlere ücretsiz ol-, olarak verilecektir. İlk gün olarak M P kırk hayalci sinek, e, mavi M P kırk gençler yedi günlüğüne sı-, kullanabiliyorsunuz. Süreli yani. İkinci günü gençler rastgele teçhizat ganimet sandığı, bunu geçiyorum. Üçüncü gün atölye fişi. Atölye fişini biliyorsunuz, malum göstermiştim. Atölye fişini de alıyorsunuz gençler. Dördüncü güne geliyoruz. Dördüncü gün hafıza parçası beş yüz adet. Bakın tam tamına beş yüz adet hafıza parçası. Hemen bakayım. Gençler beşinci gün altında otomat. Yani altında otomattan tam tamına beş adet alıyorsunuz. beş adet altında otomatı aldıktan sonra gençler iki adet silah otomat fişi alıyorsunuz. Şimdi gelelim bu altı ödülden sonra, e, ne alacağız sınırsız olarak. Gençler e, Garena Free Fire bir hafta boyunca giriş yapmayan arkadaşlara verilen bu sürprizlerden en güzeli olarak sınırsız bir silah sonuna kattı. Ve bu sınırsız silahı fazla uzatmadan sizlerin karşısına vermekteyim, yani bulunmaktayım artık. Söylemenin zamanı geldi. Gençler ekranda gördüğünüz M iki yüz kırk dokuz gençler sınırsız silahımız yedinci gün giriş yapınca veriliyor. Şekli şemali bayağı güzel. Gördüğünüz gibi dikenli omurga.
yedinci günde sınırsız olarak sizlere verilecektir. Mor bir desen gördüğünüz gibi üzerinde süre müre de yazmıyor. Sınırsız olarak olarak pardon e, sınırsız olarak yani oyundaki silah desenlerinize eklenecektir. Gençler, bugünkü videomuz buraya kadardı. Abone olup like atıp kanalımıza yorum, güzel yorumlarda bulunursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Suck me in smoke, breathe me in and let me go.